Şöyle bir düşünün. Hayatın fırtınaları ne kadar sert eserse essin, sizin içinizde asla yıkılmayacak bir sığınak olabilir mi? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Stoacıların binlerce yıllık sırrına, yani zihnimizin derinliklerinde o aşılamaz kaleyi nasıl inşa edeceğimize dalıyoruz.
O zaman size basit bir soru. Fırtınalardan, kaostan, gürültüden tamamen uzakta, dünyanın en güvenli yeri sizce neresi olabilir?
Cevap muhtemelen aklınıza gelen ilk yer değil. O sığınak ne lüks bir villa ne de kimsenin olmadığı bir ada. Hayır. En güvenli yer tam da burada. Kendi zihninizin merkezinde. Gelin bu inanılmaz gücün kapısını birlikte aralayalım.
Tamam o zaman ilk adımı atalım ve bu sarsılmaz sığınağın ne olduğunu bir anlayalım. Roma İmparatoru Marcus Aurelius buna iç kale diyor. Bu dış dünyadaki kaosa karşı kullanabileceğimiz belki de en büyük silahımız.
Bu fikir biraz soyut gelebilir, o yüzden gelin basit bir oyunla somutlaştıralım. Şöyle bir gözlerinizi kapatın ve kendinizi o şirin kar kürelerinden birinin içinde hayal edin.
Düşünsenize, dışarıda kıyamet kopuyor, biri o kar küresini almış var gücüyle sallıyor ama siz, siz içeridesiniz. O camın arkasında mükemmel bir dinginliktesiniz. Dışarıdaki o kasırga, o gürültü size dokunamıyor bile. İşte iç kale tam olarak bu demek. Dışarıdaki kaosla sizin içinizdeki huzur arasında duran o aşılmaz duvar.
Kar küresi analojisi harika bir başlangıç, evet, ama biz camdan daha sağlam bir şey istiyoruz, değil mi? Hadi şimdi o kırılgan camı alıp onu nasıl sarsılmaz bir granit kaleye dönüştüreceğiz, bunun sırlarına bakalım.
Bakın, çoğumuz huzuru hep dışarıda arıyoruz. İşte daha çok param olursa huzurlu olurum ya da herkes beni takdir ederse mutlu olurum gibi şeyler. Bu evini pamuk şekerden yapmaya benziyor. İlk yağmurda erir gider. İç kale ise bunun tam tersi. Huzur dışarıdan gelmiyor, içeriden, kendi inşa ettiğiniz yapıdan geliyor.
Peki bu granitin harcı ne? İskambil kağıtları değil herhalde. Stoacılara göre bu kalenin temeli iki tane sarsılmaz taştan oluşuyor. Birincisi, olayları olduğu gibi net bir şekilde görmemizi sağlayan akıl. İkincisi de ne olursa olsun doğru olanı yapmamızı sağlayan o kaya gibi sağlam erdem. İşte bu malzemelerle inşa edilmiş bir kale dışarıdaki olaylardan gerçekten de etkilenmiyor. İster bir hapishanede olun, ister beş yıldızlı bir otelde. Etrafınızdaki herkes panik içinde koşuştururken bile sizin kalenizdeki mantık süzgeci tıkır tıkır çalışmaya devam eder. Ve unutmayın, en kritik nokta şu. Dışarıdaki her şeyi kaybedebilirsiniz. Paranızı, statünüzü, eşyalarınızı, her şeyi. Ama kalenizin içindeki o en değerli hazineye, yani karakterinize siz izin vermediğiniz sürece kimse ama kimse dokunamaz. Teori kulağa çok hoş geliyor, değil mi? Peki ya pratik? Gelin şimdi bu kaleyi alıp hayatın gerçek savaş alanlarında bir test edelim. İşler gerçekten sarpa sardığında bu savunma hattı ayakta kalabiliyor mu?
Düşünün, her şeyin ters gittiği o korkunç günlerden biri. Genelde ne yaparız? Hemen günüm mahvoldu der, öfkeye kapılırız. Peki kalesine çekilen biri ne yapar? Sakinleşir ve kendine şunu fısıldar. Fırtına dışarıda, ben içeride güvendeyim. Panik yapmak yerine bir sonraki mantıklı adımın ne olduğunu düşünür.
Peki ya biri size haksız bir eleştiri yöneltti? İçgüdüsel tepkimiz ne olur? Kalkanlarımızı indirip anında karşı saldırıya geçeriz. Ama kalesinin efendisi olan biri bilir ki o sözler sadece dış duvarlara çarpan küçük çakıl taşlarıdır. Siz kapıyı açmadığınız sürece içeri giremezler. Size asla zarar veremezler.
İşte tam o anda kendinize söylemeniz gereken sihirli cümle bu. Dışarıda ne derlerse desinler, içerideki özünüz, yani karakteriniz dokunulmaz kalır. Ve asıl önemli olan tek şey de budur. Ve gelelim en sinsi düşmana, gelecek kaygısı. Sürekli ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye düşünerek aslında kendi kalemizi içten içe ateşe veriyoruz. Stoacı ise şunu bilir. Gelecek henüz burada değil. Oraya vardığımda bugünkü aklımı ve kalemi de yanımda götüreceğim. Yani endişeyi geleceğe bırakır, bugünü yaşar. Bütün bu savunma mekanizmalarının temelinde yatan en önemli gerçek ne biliyor musunuz? Anahtarın kimde olduğunu anlamak.
Şunu asla ama asla unutmayın. Bu kale taştan veya tuğladan yapılmadı. Bu kale tamamen sizin kararlarınızdan inşa edildi. Verdiğiniz her tepki bir tuğla, yaptığınız her seçim bir haçtır. Mimar sizsiniz. Güç tamamen sizin elinizde.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. En büyük sır bu aslında. Huzur, gökten zembille inen bir hediye falan değil. Huzur, sizin verdiğiniz bir karar. Siz, içinizden ben huzurluyum dediğiniz o an var ya, işte o an evrendeki hiçbir ordu, hiçbir güç gelip o kaleyi fethedemez. Neden mi? Çünkü o kalenin anahtarı sadece ve sadece sizin elinizde.
Öyleyse şimdi sıra sizde. Bugün kalenizin duvarlarını sarsmaya çalışan o gürültü neydi? Bir iş arkadaşınızın lafı mı? Trafikteki o anlık stres mi? Yoksa gelecekle ilgili bir endişe mi? O gürültüyü zihninizde bir tanımlayın ve sonra bilinçli bir kararla kapıyı kapatın. İçerideki o sessizliğin tadını çıkarın.